Merhaba arkadaşlar. 30'lu hapishane işinin başlandıktan sonraki örme kısmını göstereceğim şu anda sizlere. Başlangıç kısmını şu şekilde göstereyim. Burada önemli olan sayıyı şaşırmamak için elinizde boncuk sayısını kaç tane yapıyorsanız o kadar almanız ve ona göre başlamanızdır. Bu teknik diğer hapishane işi tekniğinden daha farklı. Diğer teknikte boncuğun sağ tarafından alınıyordu. Fakat bu teknikte boncuğun arkasındaki ilmekten alınıyor. Arada da ben bir tane ilmek alıyorum ki daha yumuşak olsun diye. Göstereyim şimdi size. Arka taraftaki ilmekten geçiyoruz. Boncuğu alıyoruz. İlmeği alıyoruz. İşliyoruz. Sonra bir tane zincir çekiyoruz. Sonra tekrar arkadaki ilmeğin içerisinden geçiyoruz. Yine boncuğu alıyoruz. Yine birbirine bağlıyoruz. Yine bir ilmek çekiyoruz. Arkadaki ilmeğin içerisinden geçip boncuğu alıyoruz. Yine birleştirme işlemini yapıyoruz. Yine bir ilmek alıyoruz. Arkadaki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Boncuğun arkasındaki boncuğun alıp yine birleştiriyoruz. Yine bir ilmek alıp zincir çekiyoruz, ilmek alıyoruz dediğim. Boncuğun arkasındaki ipten arasından geçiyoruz. Bir boncuk alıp yine zincir çekiyoruz. Yine bir zincir çekip Yine boncuğun arkasındaki ilmekten alıyoruz. Boncuğu alıp zinciri birleştiriyoruz. Bu şekilde de devam ediyoruz. İstediğimiz boya gelinceye kadar. İstediğimiz boya gelince bitirme işlemini yapıp aparatlarını takıp kullanmaya hazır hale getiriyoruz. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar.